Evet efendim. Sabâ Peşrev, Tanburi Büyük Osman Bey'in ney icrasını yaptık. Şimdi de nota solfej çalışmasını yapacağız. Başlayalım. Do, si, do, la, do, si, re, do, si, la. Do, re, do, si, la, si, do, re, re, mi, re, do, do, si. Fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, re, do, do. Re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, la, sol, fa, mi, re, do. Mi, fa, sol. Sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, do. Mi, fa, sol. Sol, fa, la, sol. Fa, sol, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa. Mi, sol, fa, fa, mi, re, do. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, do. Mi, fa, sol. Şunu ters tarafa çevirebiliyor muyum? Şöyle yapayım. Heh. Şöyle olsun. Ben de üfleyeyim. Tersinden alıyorum. Si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, si, do, la, sol, re, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, la, si, do, si, la, la. En son kararda bitiriyoruz. Bir hane bir teslim şeklinde.